Bir kardeşimiz mail attı bana. Abdurrahman Bey, sen gurbetteki dostlarla alakalı çalışmalar yapıyorsun, ilgileniyorsun. Selçuk Bey'i yapay zeka ile konuşturuyorlar. İşte size yatırım fırsatı devlet garantisi altında, siz de başvuru yapın, size dönelim diyorlar. Ben de öyle yaptım diyor. Bir iki güne bir arayıp başka bir numara verdiler bana. Sizi müdürümüz Ahmet Bey'e, Mehmet Bey'e, Hasan'a, Hüseyin'e yönlendiriyoruz. iki yüz elli euro yatırın, onu işte ayda üç bin euro kazanacaksınız. beş yüz euro yatır, bin euro kazanacaksın. Bunu da kimin üzerinden yapıyorlar? Şu anda gurbette olan dostlarımızın en çok sevdiği ve böyle pamuklara sarıp korumamız gerektiğini düşündüğü Selçuk Bayraktar üzerinden yapıyorlar. Bununla alakalı açıklamalar yapıldı ama ben yine de tekrar yeniden hatırlatayım. Özellikle gurbette olan dostlar, kendi sayfalarınızdan da lütfen bu duyuruyu paylaşın. Birileri sizin memlekete olan o koşulsuz, o şeksiz, o amasız sevdanızı kullanmasın. Arkadaşlar, sosyal medyada, YouTube'da, değişik platformlarda Baykar üzerinden bir reklam organize etmişler. Fake hesaplardan Selçuk Bayraktar'ı, Baykar logosunu koymuş oraya, İHA SİHA'yı koymuş, Selçuk'un görüntüsünü koymuş, Selçuk'un yapay zeka ile ağızlarda istedikleri konuşmayı da organize etmişler. Neymiş mevzu? Selçuk Bayraktar güya bu hesapların üzerinden bir duyuru yapıyormuş. Baykar'ı borsaya yatırıma açtık. Gelin iki yüz elli euro yatırın, beş yüz euro yatırın, iki ayda bir üç bin euro alın, beş bin euro alın. Abi dünyada Allah rızası için soruyorum. iki yüz euro yatırıp da aylık üç bin euro kazanabileceğin hangi iş var? Dünyanın en büyük yüz savunma şirketi açıklaması yapıldı. Türk şirketlerin toplam geliri iki bin yirmi ikiye göre yüzde yirmi dört artış göstererek altı milyar dolara çıktı. Kaç tane firmamız var burada Nüket? üç tane. Baykar, işte TUSAŞ, Aselsan, dünyanın en büyük savunma şirketlerinin arasına giren bir firma. YouTube üzerinden, TikTok üzerinden senden iki yüz euro toplar mı abi ya? Kafam burayı da basmıyor mu ya? Anlamıyor musun lan? Bu bir tezgah. iki yüz euro mu alacaklar benim? Bir sağdan öpecekler, bir de soldan öpecekler. Selçuk Bayraktar açıklama yapıyor. Diyor ki devlet normalde bu tarz çalışmaları yapan firmalara teşvik verir. Biz Baykar olarak devletten teşvik bile almadık. Hiçbir ortağımız, hiçbir yatırımcımız yok. Öz kaynaklarımızla biz bu İHA SİHA'ları, Kızıl Elmaları, Ankaları yaptık diye açıklama yapıyor. Amcam TikTok'ta akşam gezerken önüne bir fake hesaptan çıkıyor ki Selçuk Bayraktar geçmiş. Değerli gurbetçilerimiz, iki yüz elli euroyu verin, aylık size üç bin üç bin ödeyelim. Ulan karşındaki adam dünyanın gıptayla baktığı bir mühendis, matematik uzmanı, sayı uzmanı. iki yüz elli euro ile üç bin euro verecek. Değerli dostlar, eğer Türkiye'de Aselsan, Havelsan, Roketsan, M K, TUSAŞ, Baykar, B M C, bu devasa markalar eğer halktan bir talep toplayacaklarsa Türkiye'nin en büyük lansman organizasyonunu yaparlar. O lansman organizasyonuna Cumhurbaşkanı katılır, bakanlar katılır, firma yetkilileri, dünyadan temsilciler katılır. Onun için gurbetteki dostlar, kurbanınız olayım. Böyle iki yüz elli gram aklıyla oyun kurup da sizi tuzağa düşürmeye çalışanlara prim vermeyin abi. Türkiye'nin ne Baykar'ı, ne TUSAŞ'ı, ne Havelsan'ı, ne Roketsan'ı sosyal medya üzerinden elli euro, yüz euro, beş yüz euro, bin euro toplamaz. Anlayın abi, bu üç kağıtçı buluyor oradan iki yüz üç yüz tane bizim saf, onun yanında da acayip da bir memleket sevdası olan eleman diyor ki ulan diyor para kazanamasak da önemli değil. En azından Baykar'a bir iki yüz euro, iki yüz elli euro katkı yapmış oluruz diyen adam var ya. Bak şimdi dolandırıldığını anlıyor ama olsun diyor. Nasıl olsa Baykar'a gidiyor. Zannediyor ki kendini Baykar dolandırıyor. Yolda düz yolda yürümesini bilmeyen, kendini uyanık zanneden çakallar bir düzenek kuruyorlar. Seni de o tava getiriyorlar. Baykar bu konuda açıklama yaptı. Yatırım dolandırıcılığına dikkat değerli vatandaşlarımız. Son dönemde internet sitelerinde, sosyal medya platformlarında Baykar'a yatırım yaparak gelir elde edebileceğine dair sahte ilanlar, videolar, haberler görülmektedir. Dolandırıcılığı amaçlayan bu tür ilan ve haberler tamamen gerçek dışıdır diyor, kurban olayım. Bütün gurbetteki dostlarımıza özellikle operasyon yapmaya başladılar bu çakal çukal tayfası. Gurbetteki dostlarımızın yüz eurosunu, beş yüz eurosunu, bin eurosunu almanın derdindeler. Biz buradan uyarmış olalım. Bu bölümü de arkadaşlar kesip hazırlasınlar. Gurbetteki dostlar birbirinizle paylaşın, gönderin onu. Adam memlekete sevdalı. Ay yıldızlı bayrak dalgalanınca, Türkiye denince, Türkiye'nin gelişmesi, büyümesi denince adamın yelkenler fora. Niye? Abi ölümüne seviyor memleketi.